Aa. Kız bana bak nereye?
Okula.
Sevda, ben sana bir iki gün okula gitmek yok demedim mi? Neden benim sözüm dinlenmiyor?
Sınavlarım var anne. Ayrıca evde çok sıkıldım, tamam mı?
Tamam değil. Bana bak, benimle dik dik konuşma. Bu Kaan mıdır nedir? Sana karşı bir hoşlantısı varmış. Bana bak, gelir sana yanaşır, Allah korusun. Aklını çeler, evliliği yıkılır.
Of yeter! Yere batsın evliliği ya!
Laflara bak sen ya. Şu laflara bak ya. Kızım, senin kocan ne kadar olgun bir insan sen farkında mısın? Başkası olsa ne olaylar çıkarırdı. Yazık. Çocuk var ya, senin kalbini kıracak tek bir kelime bile etmedi. Garibim hep içine atıyor.
Neden acaba anne?
Kız neden olacak? Sana olan sevgisinden. Ay sen niye böyle baban gibi odun oldun ben anlamıyorum ki.
Çok safsın anne ya. Ya İlyas beni sevmiyor. O bu konağı bizim paramızı seviyor. Ya Göreşkilerin damadıyım demek hoşuna gidiyor.
Kız içine şeytan kaçmış gibi konuşma. Hep o Kaan zibidisi senin aklını çeliyor değil mi canım?
Anne ben Kaan'dan hoşlanmıyorum. Bak düşüncelerimin onunla bir ilgisi yok. Ya ben İlyas'ı se...
Tamam kes. Otur düşüncelerini topla. Beni sinirlendirme. Vallahi babana da bu olanları söylemedik. Yemin ediyorum duyarsa gebertir.
Sen beni tehdit mi ediyorsun anne?
Sevda sen ne diyorsun ya? Sen niye herkesleri böyle düşman gibi görüyorsun? Yok. Yok kızım yok. Bu okul sana yaramadı. Ben zaten o çocukla senin yan yana olmanı da istemiyorum.
Anne ben okulumu seviyorum.
İyi. Yeni okulunu da seversin. İyisi mi sen? Bu sene bu okula gitme. Otur bütün sene üniversite sınavına çalış. Belki daha güzel bir bölüm kazanırsın. Ne bileyim tıp falan kazanırsın.
Hayır ya.
Bana bak Sevda. Otur düşün taşın. Hem doktorluk daha havalı. Tamam konu kapanmıştır, bitti bu konu. Üstündekileri çıkar. Okula falan gitmek yok.
Anne sen neden beni dinlemiyorsun ya? Ya ben İlyas'ı sevmiyorum, nefret ediyorum ondan.
Ulan Safo gene uyandırmadın, geç kaldım işe ya. Sevda? Sevda? Kızım yavrum ne oldu sana?
Bir şeyim yok baba.
Ne bir şey mi yok lan? Ağlıyorsun işte. Gözlerin kan çanağına dönmüş kızım. Yoksa o kocanın bir şey etti sana. Söyle onun gırtlağını sıkarım ha.
Yok kesin bir şey yapmış. Benim prensesimi üzmek ne demekmiş göstereceğim ona.
Baba, İlyas bana bir şey yapmadı.
Ya?
Ama ben onu sevmiyorum. Anlaşamıyoruz biz. Ya okula başladığımdan beri aramızdaki uçurum da iyice büyüdü. Boşanmak istiyorum ben.
Vallahi mı diyorum? He şöyle ya. Kızım tamam boşanmak istiyorsan hemen boşan ya. Allah'ım ne güzel bir haber bu. Sonunda kurtuluyor mu o yılandan ya?
Ama şimdi boşanmamak için bin tane takla atacak.
Kim? Vallahi ümüğünü sıkarım onunla. Sen mutsuzsan bu iş bitecek kızım, tamam. Yalnız bak Sevda. Bak geçen sefer de bu herifi kovaladım konaktan. Sonra sen boşanmaktan vazgeçtin, aldın getirdin kedi gibi. Eğer gene öyle yapacaksan bak şimdiden söyleyeyim, kırarım kalbini kızım.
Yok baba, kesin kararlıyım ben. Boşanmak istiyorum.
Tamam, nerede o İlyas?
Dükkana gitti.
Tamam sen o işi bitti say, tamam mı kızım? Bitti o iş.
Canım babam benim.
Kızım, yavrum, kurban olurum ben sana.